Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Borsa İstanbul'da dört hisse ve iki yatırımcıya tedbir uygulanmasına karar verildi. Bu iki hisse, iki hisse senedine on beş gün, diğer iki hisse senedine ise toplam üç ay süreyle tedbir uygulanmasına karar verildi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hisse senetlerine geldiğim zaman Beyaz Filo ve e, Özerden Plastik için e, onuncu ayın on altısından seans başından onuncu ayın otuzuna kadar, e, onuncu ayın otuzunun seans sonuna kadar tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecek arkadaşlar. İzmir Fırça'ya geldiğimiz zaman onuncu ayın on beşinden, e, ta, onuncu ayın on beşi tarihinden itibaren, yani bugünden itibaren üç ay süreyle emir iletim kanallarının kısıtlanması, internetten emir yasağı, piyasa emri ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanması ve emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirilmesinin yasaklanması önleyici tedbirleri uygulanacak arkadaşlar İzmir Fırça içinde. Poli, e, teknik için, Politeknik Metal için de arkadaşlar onuncu ayın on altı tarihinden itibaren üç ay süreyle tek fiyat işlem yöntemi, piyasa emri ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanması ve emir iptalinin emir miktarı azaltımının ve emir fiyat kötüleştirmesinin kısıtlanması önleyici tedbirleri uygulanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. on beş gün uygulanacak, on beş gün önleyici tedbir uygulanacak hisse senetleri Beyaz Filo ve Özerden Plastik, üç ay önleyici tedbir uygulanacak hisse senetlerimiz ise İzmir Fırça ve Politeknik Metal arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, kişi bazlı önleyici tedbirlere geldiğimiz zaman Çimsa, Çimsa Çimento Sanayi ve Ticaret hisselerindeki emir ve işlemler nedeniyle işte şahsın ismini vermiş. Yatırımcıya onuncu ayın on altısı iki bin yirmi tarihinden itibaren altı ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas ve internetten emir iletilmesinin kısıtlanması önleyici tedbirleri uygulanacak. Bir de arkadaşlar Adel Kalemcilik'te de bir yatırımcıya tedbir uygulanacak. Ee, bunda da tabii ki emir ve işlemler nedeniyle, hisse senetlerindeki emir ve işlemler nedeniyle onuncu ayın on altısından itibaren altı ay süreyle açığa satış ve kredili işlem yasağı, brüt takas ve internetten emir iletilmesinin kısıtlanması önleyici tedbirleri uygulanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben tekrardan şöyle söyleyeyim. Ee, Beyaz Filo ve Özerden Plastik için on beş gün önleyici tedbirler, İzmir Fırça ve Politeknik, e, Metal için de üç ay önleyici tedbirler uygulanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.